Kaptan Amerika filmiyle geniş bir hayran kitlesine sahip olan Chris Evans, geçtiğimiz aylarda şarkıcı Selena Gomez ile aşk yaşadığı iddialarıyla gündeme gelmişti. İkilinin hayranları Los Angeles'ta aynı stüdyodan ve daha bir restorandan çıkarken görüldüklerini iddia edilmişti. yirmi dokuz yaşındaki Gomez'i Chris Evans'ın takibe almasıyla birlikte iddialar güçlenmişti. kırk yaşındaki Evans'ın, yıldız şarkıcıyı takip etmesine rağmen Gomez, henüz Evans'ı takibe almamıştı. Geri dönmekte tereddüt ettiğini söylemişti. Özel hayatıyla olduğu kadar kariyeriyle de gündemden düşmeyen Evans, iki bin on bir yılından beri Marvel Sinematik Evreni'nde Kaptan Amerika'yı canlandırıyordu. Ancak Evans, Avengers: Endgame'de seriden ayrılmıştı. Son zamanlarda ünlü oyuncunun Kaptan Amerika olarak geri dönebileceğini öne süren haberlerden sonra Evans daha fazla sessiz kalamadı. Ünlü oyuncu, Endgame'de Marvel'dan ayrıldığını ve karakterinin sonunun mükemmel bir şekilde sonuçlandığını hissettiği için geri dönmekte tereddüt ettiğini defalarca dile getirmişti. Gerard Piqué ile ayrılan Shakira'dan şaşırtan hamle, yeni Kaptan Amerika belli oldu. Bunun ardından Sam Wilson'ın yeni Kaptan Amerika olacağı ortaya çıktı. Ancak kırk bir yaşındaki Evans'ın bir şekilde seriye geri dönebileceği yönünde iddialar gündem olmaya devam etti. Evans'tan son nokta. Ancak The Hollywood Reporter'ın, Chris Evans'ın hashtag Kaptan Amerika rolünü üstlenip üstlenmeyeceği belli değil tweetinden sonra Evans, Sam Wilson, Kaptan Amerika, diye yanıt verdi ve söylentilere noktayı koydu.